Merhabalar. Üs- e, Nurettin Yıldız'ın e, açıklamasının üzerine aklıma bir şey geldi. Hani dedi ya, altı yaşındaki çocuğun nikahlanmasında e, bir sakınca yoktur diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Hazreti Ayşe validemizin evine bir kız geliyor. Kız diyor ki ben bir soru soracağım. Hazreti Ayşe Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bekliyorlar. E, Efendimiz'e soruyor. Ya Resulallah diyor, benim babam beni nişanladı. Ama benim rızamı almadan. Buna hakkı var mı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen babasının gelmesini emrediyor. Babası geliyor. Bu çocuğunu diyor sen nişanlamışsın. E, rızanı almadan ben o nişanı feshediyorum. Böyle bir şeye hakkın yok. Hemen kız müdahale ediyor. Ya Resulallah diyor. Aslında amcamın oğlunu ben de istiyorum. Yalnız babamın böyle bir şeye hakkı var mı yok mu? Onu öğrenmeye geldim ben diyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkı yok diyor. İstemiyorsan seni zorlayamaz diyor. Bugün böyle bir peygamberin ümmeti isek biz altı yaşındaki çocuk daha hangi şekeri istediğini bilmeyen altı yaşındaki çocuğu nasıl e, ileride on sene on beş sene sonraki ilerideki eşini seçmeyi e, mecbura bırakabiliriz? Bir. İkincisi, bu e, geçen üç dört sene önce İstanbul'da gene böyle bir olay olmuştu. Küçük kızı talebe, şeyh talebesine mi, hoca mı talebesine mi nikahlamıştı ve arada o, gidiyormuş onun evine, işte görüşüyorlarmış, geliyormuş, çocuk oynuyormuş, geliyormuş. Böyle bir şeyler söylenmişti. Hatta bunun videoları, sesli videoları çıkmıştı. O kız büyümüş, o talebeyle evlenmiş. Senin kızına böyle bir şey olsa kabul eder misin diye gizli sesini çekmiş. O etmem, ben etmem ama baban etti demiş. Baban etti, ben etmem demiş. Adam böyle de kendini savunmuştu. Peki ben burada şunu da e, şey yapayım. Mesela yirmi beş yirmi altı yaşındaki evlenecek bir delikanlı gelip bir annesine dese ki Allah muhafaza, Allah kimsenin başına böyle bir şey vermesin. Anne ben e, komşumuzun veya işte arkadaşımızın veya şunun bunun altı yaşındaki çocuğunla evleneceğim. Bana git iste dese. O anne demiyor mu çocuğuna? Evladım bu çocuğun altı yaşında. Daha kendini ne giyecek onu bile bilmiyor. İleride bunun dünya görüşü ne olacak? Bunun fikri ne olacak? Aklı dengesi olacak mı? Bu e, veya aranızda on yirmi yaş gibi bir fark var. Ya ileride bu seni beğenecek mi? Daha genç mi isteyecek? Bunların hepsinin bu sorular bilinmez bir sorular, cevabı olmayan bir sorular olduğuna göre neden sen çevrende sana uygun, dünya görüşünü bildiğin, akıl dengesini bildiğin, seni sevip sevmediğini bildiğin bir kızı istemiyorsun diyemez mi?
E, yani bu nasıl bir e, şu dünyada sapıklığın doruk noktasına geldiği bir zamandayız. Allah muhafaza. Çünkü ben insanların geçmişine baktığım için çoğu şeyden e, biliyorum. Hatta bir mesele için ben Diyanet'e başvurmuştum. E, çünkü biliyordum ki o mesele nikahı e, düşürdü. Dedi ki hayır hayır kesinlikle o meselenin nikahı düşürdüğünü söylemeyin. Çünkü söylerseniz nikahlı insan kalmaz. Acaba bu küçük çocuklara taciz o kadar çok fazla bildiğimizden bildiğimizden çok fazla da bunu yasal dönüşümü böyle suçtan çıkartıp, dünya suçundan çıkartıp da böyle kapılar mı açmak istiyorsunuz? Böyle kapılar açmak istiyorsanız buyurun ilk önce e, o Nurettin Yıldızlar gibi hocalar, bizim çocuklarımızı altı yaşında nikaha sürükleyen o hocalar, kendi çocuklarını gidip Avrupalarda, üniversitelerde okutanlar buyursun ilk önce kendi çocuklarından başlasın. Örnek kendi çocuklar olsun. Bir zahmet lütfen. Herkes çocuğuna sahip çıksın, aklına sahip çıksın. Çünkü öyle bir dünyada yaşıyor ki aklımızın e, tımarhaneye düşmesi an meselesi. Lütfen çoluğunuzu çocuğunuzu önce insan olmayı, zaten o insan olduktan sonra kimle evleneceğini seçer. En son derdimiz kimle evleneceği olsun. İnsan olduktan sonra seçimini de yapar. Allah'a emanet olun.